Merhabalar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Moğol hükümdarı Hülagü'den bahsedeceğim. Özellikle de onun Bağdat'ı istilası ve Bağdat'ta yapıp ettiklerinden söz edeceğim. Hülagü malumunuz Cengiz Han'ın torunudur. Aynı zamanda İran'da kurulmuş olan ve Moğol geleneğini devam ettiren İlhanlı Devleti'nin de kurucusudur. Diğer bir deyişle İlhanlı Devleti aslında Moğol kökenli bir devlettir. Biraz bundan bahsedeceğim ve Bağdat'ı istilasıyla ilgili detayları dikkatlerinize sunmaya çalışacağım. Özellikle de Bağdat'ı yakıp yıkması, talan etmesiyle ilgili İslam dünyasındaki etkilerine dair çeşitli iddialar dillendirilmiştir. Biraz bunlardan söz etmek istedim. O nedenle de bu videoyu öne çekmiş oldum. Hülagü 1217 yıllarında doğmuş, 1265 yılında da ölmüş. Yani takriben 48 yıl kadar yaşamış. Aslında genç sayılabilecek bir yaşta ölmüş ama tarihe derin iz bırakmış önemli hükümdarlardan birisidir. Kurduğu devletin tarihiyle ölüm tarihine bakarsanız takriben 9 yıl kadar tahtta bulunmuştur. Onun vefatından sonra da oğlu Abakan devam etmiştir. İlhan ünvanını aldığı için de kurduğu devlet Moğol geleneğinden gelmesine rağmen İlhanlı Devleti denmiştir. Bazı kaynaklarda da veya bazı tanımlamalarda da Moğol İlhanlı Devleti denir. Sebebi budur. Hülagü tarih sahnesine çıktığı dönemde Moğolların başında Mengü Han bulunuyordu veya Mönke Han bulunuyordu ve devletin merkezi de Karakum'daydı. Yani burada Büyük Hakan'dı. Mengü 1255 yılında toplanan kurultayda Hülagü'yü batıya gönderme kararı alıyor. Aynı şekilde diğer kardeşi Kubilay'ı da Çin üzerine gönderiyor. Bu karara baktığımız zaman Mengü hem doğu hem de batıya doğru hakimiyet alanını daha da tahkim etmek istiyor. Malumunuz daha önceden Cengiz zaten batıya doğru epey ilerlemişti. Fakat Karakum'la mesafe fazla olduğu için bir takım yönetim sorunları baş gösterince veya yeteri kadar hakimiyet alanı ihdas edilemeyince daha önce alınmış yerlerdeki hakimiyetini kuvvetlendirmek istiyor ve bu amaçla da kardeşini batıya, diğer bir deyişle bugün Orta Doğu denilen topraklara gönderiyor ki bunların arasında Abbasi Devleti'nin hakim olduğu Irak bölgesinden İran'ın güneyi, Suriye ve Mısır'a kadar olan bölgede vardır ki o dönemde Mısır'da Memlukiler hakimiyetlerini sürdürmektedirler.
Peki Hülagü kimdir? O döneme kadar baktığımız zaman askeri başarılarıyla ve özellikle de acımasızlığıyla öne çıkmış birisidir. Mengü özellikle de onu batıya gönderiyor ve verdiği görevler arasında İran topraklarında hüküm süren Lurlar vardır. Bunların üzerine gitmesini söylüyor. Ayrıca yine İran topraklarında güney tarafta Şii İsmaililer, yani Selçukluların bir türlü ortadan kaldıramadıkları Haşhaşiler üzerine gönderiyor. Yani Hasan Sabbah'ın kurduğu devletin üzerine gönderiyor. Diğer yandan Abbasi halifeliğini üzerine de gönderiyor tabii ki ve bunları ortadan kaldırmak istiyor. Bunlardan sonra da Suriye ve Mısır'a doğru ilerlemesini istemiş ve bu görevlerle ordunun başına geçirmiştir. Mengü ona bu görevi verdiği zaman teslim olanlara iyi davranmasını öğütlüyor. Ancak karşı koyanlara da ibreti alem olsun diye hiç acımadan öldürmesini söylüyor. Nitekim de Hülagü bu görevi belirtilen şekilde yerine getirecektir. Kendisine epey bir askeri güç verilmiştir. Bunun yanında ayrıca eşlerinden birisi de Hristiyandır. Biraz da bunun da etkisiyle Gürcü ve Hristiyanlardan da epey destek almış. Ayrıca İlhanlı Devleti'nin hakim olduğu topraklarda önemli oranda Türk yaşadığı için, zaten Türklerle Moğollarda akraba topluluk olduğu için ordusunda çok sayıda da Türk vardır. Türk askeri vardır. Dolayısıyla da karma bir orduyla takriben 120 bin kadar olduğu söylenir ve bunların büyük bir kısmı da Türklerden oluşur. Böyle bir orduyla yola çıkacaktır. Hedefi büyük oranda Müslüman Araplardır. Bu nedenle de zaten farklı etnik ve dinlere mensup insanlar da kolayca orduya dahil olmuşlardır. Diğer bir deyişle Hülagü'nün ordusuna. Özellikle de Abbasi halifeleri ve son Abbasi halifesi Arap olmayan Müslümanları ikinci sınıf görmeleri veya onları aşağılık olarak nitelemeleri nedeniyle diğer milletlerde ciddi bir öfke vardı ve bu hala devam ediyordu. Dolayısıyla da Hülagü bu gaye ile yola çıkınca ordusuna birçok farklı unsur da katılmıştır. İlk hedefi İran bölgesindeki Lur hanedanı oluyor. Lurlar üzerine gidiyor ve onları ortadan kaldırıyor. Ardından Alamut'a yöneliyor. Yani Haşhaşilerin merkezine yöneliyor ve dediğimiz gibi Selçukluların bir türlü ortadan kaldıramadığı Şii İsmaili devleti ortadan kaldırıyor. Ancak burada enteresan bir durum söz konusu.
Alamut üzerine yürüdüğü zaman aslında ordusu yeterince güçlüdür ama aynı zamanda Abbasi devletinin veya Abbasi halifesinin kendisine karşı yaklaşımını görmek için bir stratejik hamle yapıyor ve Abbasi halifesinden destek istiyor. Yani ordusuna asker vermesini istiyor. İddialara göre halife teklife sıcak bakmış ancak veziri İbnül Alkami onu yanıltmış ve şayet asker gönderirse kendilerinin gücünün azalacağını ve kolayca lokma olabileceğini söylemiş. Bunun üzerine de halife asker göndermek yerine bol miktarda hediyeler, hatta sandıklarla altın gönderdiği, görkemli hediyeler gönderdiği iddia edilir. Yine bu iddialar arasında vezirin aslında halifeden hoşlanmadığı için onu yanlış yönlendirdiği ve bu nedenle Hülagü'nün Bağdat'a girmesi için teşvik ettiğine dair de yorumlar yapılır. Bunu da bu vesileyle belirtmiş olayım. Tabii Hülagü istediğini alamayınca Abbasi halifesinin kendisine itaat etmediğini tespit ediyor. Gönderdiği ikinci mektupta diyor ki düşman üzerine giderken asker göndermeni istedim. Sen bunu yapmadın ve bana hediye gönderdin. Seni pişman edeceğim diyecektir ikinci bir mektubunda. Hatta daha da ileri giderek şimdi diyor şehrin surlarını yık, hendekleri doldur ve biat için derhal huzuruma gel. Reddedersen de savaş yeri tayin et. Savaş yeri belirle, üzerine geliyorum. Ben ordumu öfke içerisinde Bağdat'a yönlendiriyorum. Yeryüzünde de olsan, cennette de olsan seni bulup öldüreceğim diye tehditvari bir mektup gönderiyor. Hatta seni havada bir aslan gibi parçalayacağım. Krallığında kimseyi sağ bırakmayacağım. Şehrini yakacağım diye korkunç bir mektup gönderiyor. Halife ise gönderdiği cevabı yazıda Mengü Han'la dost olduğunu hatırlatıyor. Kazandığı başarılara aldanmaması gerektiğini söylüyor ve Hülagü'yü küçük düşüren ifadeler kullanıyor. Şayet Bağdat'a saldırırsa başına büyük felaketlerin gelebileceğini söylüyor. Bütün Müslümanları toplayıp büyük bir güç oluşturacağını ve yeryüzünü titreteceğini söylüyor ve bir anlamda Hülagü'yü tehdit ediyor. Tabii Hülagü bu mektup üzerine çılgına dönüyor. Böylece Alamut'u aldıktan sonra yaklaşık bir yıl kadar Hemedan'da bekliyor ve bu arada hazırlık yapıyor. Aslında bu halifenin de hazırlık yapması için güzel bir fırsattı fakat halifenin o gücü yoktu. Sonra da bir yıl geçiyor aradan, hazırlıkları yapıyor ve Bağdat üzerine yürüyor.
Üç koldan Bağdat'a giriyor. Bir güneyden girme tasarısı planı yapıyor. Bir kuzeyden, kendisi de merkez kuvvetlerin başında Bağdat'a doğru yola çıkıyor. Tabi Moğol ordusu geliyor diye efsaneye dönüşmüş bir ordu. Halk korkudan Bağdat'a sığınıyor. Halife ciddi bir hazırlık yapamıyor. Her ne kadar cihat çağrısı yapmışsa da kimse kulak asmamış. Emrinde olduğunu zannettiği bölgesel liderlerin veya valilerin çoğu kendi çıkarını düşünüyordur. Diğer yandan Bağdat'ta Şii ve Sünni çatışması da vardır. Hatta iddialar arasında Veziri İbnül Alkami'yi Şiilerin desteklediği, onun da halifeyi zayıflatmak için Hülagü'ya red cevabı vermesini sağladığı ve bu şekilde Hülagü'nün Bağdat'a girmesinde önemli rolünün olduğu gibi yorumlarda yapılmıştır. Bu işin başka bir boyutudur. Neticede halife cihat çağrısı yapmasına rağmen destek alamadığı gibi hazırlık da yapamayınca bir anlamda hazırlıksız yakalanıyor ve özellikle de Hülagü'ye karşı mektubuyla adeta Hülagü'yü üzerine davet ediyor. Rivayetlere bakarsanız veya bu dönemdeki halifenin konumuna bakarsanız artık halife Allah'ın yardımına sığınmış ve Allah'ın yardımıyla kurtulacağını bekleyen bir konumdadır. Moğol ordusunun sağ kanadının başında Hülagü Baycu Noyan'ı görevlendiriyor ve plana göre Bağdat'ı kuzeyden, yani bugünkü Musul tarafından kuşatacaktı. Sol kanadın başında ise Ketboğa vardır ki o da çok meşhur komutanlardan birisidir. Onu da güneyden gönderiyor. Kendisi ise merkezden şehre doğru ilerleme kararı alıyor. Ordu yola çıkıyor. Baycu Noyan Enbar yakınlarında halife ordusuyla karşılaşıyor ama çok kolay bir şekilde bu orduyu Baycu Noyan hallediyor. Bundan sonra bir daha da zaten kimse karşısına çıkmıyor ve Hülagü hiçbir direnişle karşılaşmadan kolayca Bağdat'a ulaşıyor. Tarihi verilere bakarsak Moğol ordusu Ocak 1258'de Bağdat'a girmiş, önüne geleni ibret alem olsun diye öldürüyor ve burada büyük katliamlar yapıyor. Halife saklanmıştı. Bazıları kaçmasını önermişler. Yani bir gemiye binip Basra tarafına gitmesini önermişler. Fakat Hülagü'nün kendisine dokunmayacağını düşünmüş. Daha fazla kan dökülmesin diye Hülagü'nün şehre girişinin takriben 10. gününde ortaya çıkıyor. Üç oğluyla birlikte teslim oluyor. Hülagü önce onu teslim alıyor. Ardından çağrı yaptırıp silah bıraktırmasını istiyor. Halk da onun çağrısına uyarak silah bırakıyor. Ancak Hülagü'nün katliamları durmayacaktır ve aynı zamanda yağma devam edecektir. Moğol ordusu önüne gelen herkesi artık öldürüyor, asıyor, kesiyor, yakıyor, yıkıyor ve bu arada halifeyi de hapsediyor. Görkemli hazinesinin yerini göstermesini istiyor. Halife ilk başta gizlemeye çalışıyor ama işkenceyle bunu da söyletiyor. Ardından da Moğol inancına göre soylu kişilerin kanı kutsal olduğu için kanını akıtmamak adına halifeyi bir keçenin içerisine sarıyor ve üzerinden yüzlerce at geçiriyor. Böylece halifeyi feci şekilde öldürüyor. Tabi bu arada halifeyi kimliksizleştirmekle ilgili çok detaylar anlatılır. Bunlara değinmeyeceğim. Keza Moğol ordusunun buradaki yaptığı tahribatla ilgili, talanla ilgili anlatılan çok böyle korkunç sahneler vardır. Bunların bir kısmı da abartıdır aslında. Ancak deyim yerinde ise Bağdat'ta taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmamıştır. Günlerce, aylarca Bağdat'ın yağmalandığı söylenir. Masum halk kılıçtan geçirilmiştir. Yağma sırasında birçok nadide eser ve aynı zamanda tarihi eser yıkılmıştır. Kütüphaneler yakılmıştır. Binlerce yazma eserler yok olup gitmiştir. İslam dünyasının adeta o güne kadar oluşturduğu hafızası yok olup gitmiştir ve büyük bir felaket yaşanmıştır. O nedenle de Moğol ordusunun Bağdat'a girişi Bağdat'ın kıyameti olarak da yorumlanır. Yüzyıllar boyunca Müslümanların zihninde bu Moğol istilasının izleri kalmıştır. Bir türlü bu travmayı atlatamamıştır. Dediğimiz gibi istilayla ilgili çok abartılı sahneler vardır, iddialar vardır. Mesela kılıçtan geçirilenlerin sayısının 800 bin ile 2 milyon 300 bin arasında olduğu gibi iddialar vardır. Yine bu iddialar arasında Dicle Nehri'nin günlerce kırmızı aktığı, bir hafta kadar kırmızı aktığı, sonradan da atılan kitaplar nedeniyle mürekkep boyasından dolayı mürekkep renginde aktığına dair çeşitli iddialar vardır. Bu tür haberler aslında büyük oranda abartıdan başka bir şey değildir ve Hülagü'yü kötülemek için, Moğol ordusunu kötülemek için dillendirilen, egzajere edilmiş haberlerdir diyebiliriz. Yani buradan Moğol ordusunu şirin göstermek gibi bir derdim yok ama yani görebildiğimiz kadarıyla olduğundan fazla abartılmıştır. Nitekim de Hülagü'nün Fransa kralına gönderdiği iddia edilen mektupta 200 bin kişiyi öldürdüğü söylüyor ki hiçbir zaman çetelesi tutulmamıştır. Yani bu da yine afaki bir bilgidir. Modern tarihçiler takriben 50 ile 90 bin arasında kişinin öldürüldüğü kanaatindedir. Her ne olursa olsun, yani bu sayı az değildir. Sonuç olarak Bağdat'ta büyük bir katliam yapılmış ve yağma nedeniyle her taraf yakılıp yıkılmış, deyim yerindeyse hayalet şehre dönüştürülmüş, ceset kokusu nedeniyle Hülagü'nün de fazla kalamadığı söylenir. Tahribat nedeniyle birçok eser yandığı için bunlar arasında Halife Camii, Musa Kazım Türbesi ve birçok binada vardı. İddialara göre Hülagü şehirden ayrılırken dediğimiz eserlerin tamir edilmesini istemiş. Sonuç itibarıyla Hülagü'nün Bağdat'a girişi İslam tarihi ve medeniyeti açısından adeta bir dönüm noktasıdır. Zira az önce söylediğimiz gibi yazılı kültürün önemli bir kısmı yok olup gittiği gibi nüfus dengesi bozulmuş, bilimin beşiği merkezi olan Bağdat yok olup gitmiş, Bunun yanında Abbasi Halifeliği ve Arap İmparatorluğu da artık tarihe karışmıştır. Bu tarihten sonra İslam dünyası bir daha toparlanamamıştır. Deyim yerindeyse duraklama ve gerileme dönemi başlamış, böylesine derin izleri bırakan bir yıkım olmuştur. Özellikle halifelik tarihi açısından bakarsanız Resulullah'ın vefatıyla birlikte Sakife'de başlayan süreç inişli çıkışlı bir grafik izlese de 1258'e kadar gelmiş ve neticede merkezi otoriteyi temsil ediyordu. Ancak bu tarihten sonra artık Arap İmparatorluğu çökmüştür. Halifelik bir daha kurulamamıştır. Ha, hemen birileri diyecekler ki efendim Mısır'da kuruldu. O da yine Moğol ordusuyla alakalıdır. Mısır'da kurulan halifelik aslında kukla bir halifeliktir. Hiçbir hükmü yoktur. Zira Moğollar Memlukiler tarafından aynı Calut'ta 1260 yılında durdurulunca İslam dünyasının en güçlü figürü haline geliyorlar. Halifelik ortadan kaldırıldığı için Memlukiler halifenin manevi gücünden faydalanıp İslam dünyasının manevi liderliğinin de kendilerinin kontrolünde olduğunu göstermek adına Mısır'da kukla bir halifelik kuruyorlar ama bunun hiçbir anlamının olmadığını belirteyim. Neticede işte 1260'ta kurulan buradaki kukla halifelik 1516-17 Mercidabık ve Ridaniye seferleriyle birlikte Yavuz vasıtasıyla ikinci kez yıkılmış oluyor. Bir daha Osmanlı'nın gerilemeye başladığı dönemlerde yeniden köpürtülmeye çalışılıyor ama tutmuyor. Üçüncü kez de Cumhuriyet'in kurulmasından sonra halifelik tamamen tarihe karışıyor. Neyse bu ayrı bir konu ama Moğolların 1258'de Bağdat'a girip Bağdat'ta halifeyi ortadan kaldırmasıyla birlikte Arap İslam İmparatorluğu çökmüştür. Halifelik bitmiştir. Bundan sonra kukla halifelikler kurulmuşsa da bunlar Abbasi halifeliği veya bir öncesindeki Emevi halifeliği gibi İslam dünyasında kabul görmüş değildir. Memlukiler de zaten köle kökenli oldukları için kendilerini kabul ettirebilmek adına halifeliğin bu manevi nüfuzundan faydalanmak istemişlerdir. O nedenle de kendilerine köle kökenli oldukları için de Hadimul Harameyni Şerifeyn unvanını vermişlerdir. Yani biz Mekke'nin, Medine'nin kölesiyiz veya hizmetçisiyiz şeklinde. Dikkat ederseniz Osmanlı padişahları da Yavuz'dan itibaren halife sıfatını kullanmazlar. Ama Hadimul Harameyni Şerifeyn unvanını kullanırlar. Osmanlı'nın nüfuzu azalmaya başladığı dönemde padişahlar aynı zamanda halife sıfatını kullanıp İslam dünyasının manevi lideri olduğunu göstermek istemişler ama bu da etkili olmamıştır. Neticede bunun uzantısı çok, konuyu aşmamak için daha detaya gitmeyeceğim.
Sonuç itibarıyla Hülagü Bağdat'tan sonra kendisine verilen görev gereği orduyu Suriye üzerine gönderecektir. Önce Ketboğa Noyan önderliğinde öncü birlikler gönderecek. Kendisi de 1259 yılında Tebriz'den hareket edecektir. Gönderdiği öncü birlikler Urfa, Harran, Hama, Humus, Dımaşk gibi veya Halep gibi birçok yeri alacaklar. Kendisi de orduya dahil olacak. Halep Kalesi ele geçirilecek vesaire. Ancak bu gelişmeler sırasında Mengühan'ın ölüm haberi gelince bu sefer Hülagü komutayı Ketboğa Noyan'a bırakacak ve kendisi ordudan ayrılacak. İşte bu Ketboğa'nın başında bulunduğu birlikler bazı başarılar elde etmişse de 1260 tarihinde Filistin yakınlarındaki Aynı Calut'ta yine bir Türk devleti olan Memlukiler tarafından mağlup edilmiş ve böylece yenilmez denen Moğol ordusu yenilerek Mısır'da hakimiyet kuran Memlukiler tarafından bozguna uğratılmıştır. Bu zafer İslam dünyasında büyük bir sevinç yaratmış. Memlukiler İslam dünyasının artık tartışmasız en önemli gücü haline gelmişler. Demin de anlattığım gibi bu gücü pekiştirmek için yıkılan halifeliğin yerine yine Abbasi soyundan kendilerine kaçan bir prensi halife tayin ederek aslında kukla halifelik kuruyorlar. Bunun da epey uzantısı vardır ki halifelikle ilgili videomda buna değinmiştim. Bir daha bu konuya girmeyeceğim gereksiz yere hacmi artırmamak için. Oradan bakabilirsiniz. Sonuç itibarıyla bu şekilde Moğollar Memlukiler tarafından durduruyorlar. Tabii bu yenilgi, mağlubiyet Hülagü'yü çılgına çeviriyor. İntikam için bir ordu daha hazırlayıp gönderiyor. Halep civarında birçok katliamlar yapıyor bu ordu fakat o da başarılı olamıyor ve böylece İslam dünyasına çökmüş olan Moğol kabusu durduruluyor ki bunun öncesinde 1243 Kösedağ Savaşı'nı dikkate alırsanız aynı zamanda Moğolların Anadolu'ya ve Anadolu Selçuklu Devleti'ne yönelik de hamlelerinin olduğunu ve Anadolu'da ki Türklerin hakimiyetini yıktıklarını görüyorsunuz ki bundan sonra Anadolu Selçuklu Devleti dağılacak. Sonra Karamanoğulları bunların varlığını devam ettirecek ve 1300'lerden sonra da Osmanlılar bu topraklardan neşet etmeye başlayacaklardır. Dolayısıyla da Moğol istilası hem Anadolu'yu hem Irak, Suriye'ye kadar birçok bölgeyi kontrol altına alıyor. Bu yönüyle dikkate değerdir diye hatırlatmak istedim. Hülagü'nün Budist olduğu söylenir. 12 eşinin, 14 oğlunun ve 7 de kızının olduğu iddia edilir. Eşlerinden 9 hatunun Hristiyan olduğu, bu itibarla da Hristiyanlara sıcak baktığı yönünde, hatta onun döneminde Hristiyanların iyice nüfuzlarının arttığı gibi yorumlarda yapılmıştır. Buna mukabil Müslüman Araplara karşı Hülagü'nün son derece acımasız olduğunu görüyorsunuz ki burada da büyük oranda Arapların Arap olmayan mevaliye karşı ikinci sınıf muamelesi ve onları küçük gören anlayışının ciddi etkisinin olduğunu görüyoruz. Diğer yandan zaten acımasız bir komutan, aynı zamanda Abbasi halifesi de onu küçük düşürücü konuşup talebini gerçekleştirmeyince bunu affetmiyor ve Araplara karşı korkunç bir öfke beslediği söylenir. Hatta Araplarla ilgili düşüncesini anlatan şu sözlerine yer verilir. Tanrım, seni dinlemeyeceğim. Ya beni ya da Arapları yaratmayacaktın diyecek ve olabildiğince Araplara karşı öfke duyacaktır. Muhtemelen bu öfkenin de etkisiyle Bağdat'ta demin de dediğim gibi taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayacaktır ve şehri hayalet şehre çevirecektir. Kendisi 1265 yılında Meraga'da büyük bir kale yaptırıyor ve burada ölüyor ve buraya defnediliyor. 48 yaşında öldüğünü söylemiştim. Sonradan da oğlu Abakan Han yerine geçmiştir. Hülagü'nün acımasızlığı bir tarafa, aynı zamanda değişik yönleri de vardır. Mesela bilim insanlarını korumuş, onlara değer vermiş, özellikle matematik, astronomi, astroloji ve kimya ile ilgilenmiş. Ünlü Müslüman bilginlerden Nasıruddin Tusi'ye Meraga'da rasathane kurdurmuş. Mesela böyle yönleri de vardır. Yani Müslümandır diye düşmanca yaklaşmıyor. Hatta Nasıruddin onun en yakınındaki adamlarından biri olmuştur. Hülagü Han Meraga'da büyük bir kütüphanede kurduruyor ve burada bir de cami yaptırıyor. Bakınız, Budist kendisi aslında, Tengrici olduğu da söylenir. Ayrıca posta teşkilatının gelişmesi için adımlar atıyor. Ulaşım ve haberleşmeye büyük önem veriyor. Son derece cesur, kararlı, savaş taktiklerini iyi bilen son derece acımasız bir komutan. Diğer yandan ulemaya, filozoflara ya da ilim adamlarına büyük önem vermiş, onları himaye etmiş, onlara karşı oldukça da cömert davranmış birisi. Bu da işin bir başka boyutu. Neticede Moğollar o Budist geleneğin etkisiyle dinlere karşı hoşgörülü davranmışlardır denir. Ancak Hülagü'nün Araplara karşı oldukça acımasız davrandığını görüyoruz ki nedenlerini anlatmaya gayret ettim.
Kendisi bir Moğol'du. Moğollarla Türklerin ortak bir tarihi geçmişlerinin olduğunu biliyoruz. İki kardeş millet olarak tarihçiler değerlendirirler. Bu işin bir başka tarafı ama Arap İmparatorluğu'nu çökerten ve tarihten silen, halifeliği de ortadan kaldıran lider olarak veya hükümdar olarak tarihe geçmiştir. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Siyer konularını sürekli anlatınca insanlar fazla ilgi göstermiyorlar. O yüzden de yer yer farklı figürler veya farklı konulardan örnekler de sunmak istiyorum. Dinlediğiniz için de teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.